Tamam teyze, bakıyorum şimdi. Ha teyze çıkmış. Tamam ben de çıkıyorum şimdi, evde görüşürüz. Mehtap.
Buyurun Alev Hanım.
Ömer ne zaman çıktı?
Görmedim ama erken çıkmış. Karısıyla görüşecekmiş.
Anlamadım. Sen bunu nereden biliyorsun?
Asistanına söylerken duydum. Zehra Hanım'la.
Tamam. Ben de çıkıyorum.
Zehra deyince yüzü mü değişti bunun?
Allah'ım, doğru mu duydum ben? Zehra Hanım.
Ökkeş. Ökkeş.
Ha?
Ökkeş neyin var senin? Şekerin mi yine?
Yok hediye, yok bir şeyim. Yok şeker falan değil canım, şeker falan değil.
Bir şey yoksa bu halin ne? İyi görünmüyorsun sen.
Hediye.
Ne oldu Ökkeş, söylesene. Ya korkutma beni.
Ya Ökkeş abi senin haberin var mı? Abimle Zehra'ya ulaşamıyorum da.
Allah'ım nasıl söylerim ben şimdi?